Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatühü. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. Kardeşlik Vakti olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğinin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da size hem bu dünyada hem ahirette susuzluğunuzu gidersin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Kevser havuzunda kana kana su içmeyi nasip etsin inşallah. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Domar bölgesi Hasanul köyündeyiz. Hazreti Hatice Su Kuyusu Hayratı 7'yi açıyoruz.
Turgay Eliş, Nafiye Berber, Fatma Ak, Davut Ak, Merhume Muazzez Fidan, Güldem Şimşek, Yusuf Vural, Merhum Hatun Taş, Cuma Ali Taş, Merhum Davut Bilicioğlu, Merhume Sabriye Bilicioğlu, Aynur Er Yılmaz, Ferman Göröz, 6 ise merhum Bayram Özgüler, Mustafa Özgüler, Eyüp Güçlü, Ziya Dinç, Fadimana Dinç, Eyüp Aydın, Mehmet Aydın, Ayşe Gülmez, merhume Fatma Avcı, merhum Ömer Altındağ, Sevim Ayçan, Mehmet Karadoğan, Mustafa Çalışkan, İsmet Demiral, Hikmet Öztürk, Sultan Öztürk, Mehmet Sait Aydın, Havva Tekinel, merhume Zeynep Bicil, Keziban Bicil, Şerife Eydeme Demir, merhum Süleyman Samurkaş, merhume Zekiye Samurkaş, Hafize Akman, Sevim Savaş, Muhlis Savaş, Mükremin Savaş, Derya Savaş, Melek Özdoğan, Nurullah Özdoğan, Süleyman Çakıcı, Fatma Kadı, Asuman Çalışkan, Ahmet Altıntaş, Emine Güngör Altıntaş, Safiye Kır, Ayşe Dilmen, Salih Dilmen, Mehmet Kızılcan, Raziye Kızılcan, Rahmi Topal, Selvinaz Aktaş, Rize'den Hayırsever 3 ise, Kübra Han 2 ise, Meryem Kalaycı, Ayşe Sarıkaya, Mehmet Emir Değirmenci, merhum Mevlüt Çavuş Buğdacı, merhume Fatma Buğdacı, Şaban Buğdacı, merhum Nevruz Buğdacı, Hasan Kasap, Fatıma Kasap, merhume Hatice Oflaz 4 ise, Yasin Tiryaki, Çetin ailesi. Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz dolup taşsın. Allah hayır ve sanatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin. Rabbana zalamna anfusana.
Amin.
Ve illam tagfir lana.
Amin.
Ve tarhamna lanakunanna minel khasirin.
Amin.
Rabbana takabbal minna innaka antas Ve tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira.
Amin.
Sallallahu ta'ala khalqihi.
Amin.
Muhammad wa ajmain.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Teşekkürler. Türkiye. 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 Teşekkürler. Türkiye.